Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bir başka avda beraberiz. Buradaki taşları görüyorsunuz. Buradaki taşların birleşimlerini. Bak burada kafa şeklinde oyulmuş. Sanki bir böyle boğa kafası gibi çevrilmiş yönü ama üzerinde bakın burada tam bu noktadaki kırıklık özellikle açılmış, kesilmiş. Burada cebimiz var. Bu cepte işaret ediyor ki bize ileride bir mezar. Bakın burada bir mezar. Kayalar ve devamında bir başka oyulmuş taş ile beraberiz. Aha burada. Bu da işaret ediyor ki tam karşısında cebimiz ve asıl kasamız burada. Bakın. Asıl kasamız burada. Bir kasa burada, bir kasa karşıda. Biz şimdi karşıdaki kasayı aldık. Şimdi buradaki kasayı alacağız bakın. O aradaki açıklıktan bakın tam buradan açıyoruz. Hatta tam bu arada aha burada.